<coughs> 30 Mart seçimleri Türkiye'miz için tarihi bir dönüm noktasını oluşturmaktadır. Bu seçimler sosyal ve siyasi yönden, ekonomik yönden önemli krizlerin yaşandığı, kamplaşma, kutuplaşma ve gerilim stratejilerinin çok sık uygulandığı bir dönemde gerçekleşmektedir. Ayrıca iç ve dış olayların, aynı zamanda iç ve dış tehdit ve tehlikelerin sıkça görüldüğü bir süreçte 30 Mart seçimleri yapılmaktadır. 30 Mart seçimlerinin hemen arkasından 28 Ağustos'ta Cumhurbaşkanlığı seçimi, 2015 yılı en geç 12 Haziran'ına kadar ise milletvekilliği genel seçimleri olacaktır. Görülüyor ki önce belediye başkanlarımızı seçiyoruz, sonra Cumhurbaşkanımızı seçiyoruz, arkasından da milletvekillerimizi seçiyoruz. Bu üç siyasi olay Türkiye'nin kaderini belirleyecektir. Bu üç siyasi olay <coughs> önümüzdeki yıllarda Türkiye'nin yeni siyasi iktidarını şekillendirecektir. O bakımdan bu seçimlere Milliyetçi Hareket Partisi önem vermektedir. Ve bu seçimler milletimiz açısından her yönüyle geleceğin netleşmesi, belirlenmesi, mevcut Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarından kurtulmanın tarihi bir günü olacaktır. Değerli vatandaşlarım, bu seçimlere 25 siyasi parti ve 1394 seçim çevresinde gerçekleştirilecektir. Milliyetçi Hareket Partisi var olan siyasi partilerimiz içerisinde Türk siyasi hayatımızda önemli bir yer teşkil etmekte ve en köklü, en gelenekli ve 45. yıl dönümünü idrak eden bir siyasi kuruluştur. Siyasi kuruluşumuz Mersin'in bağrından çıkmıştır.
Mersin'de önemli gelişme katkıları sağlanmıştır. Belediye başkanları çok sayıda hediye edilmiştir. Çok sayıda milletvekilliği kazanılmıştır. O bakımdan Milliyetçi Hareket'in tarihinde Mersin'in ayrı bir yeri bulunmaktadır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin tarihinde Mersin'in varlığı bizim gelişmemizin ve güçlenmemizin kaynağı olmuştur. O bakımdan hepinize bu yönüyle de ayrıca teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Çok muhterem Mersinliler, bu seçimlerde 30 büyük şehrimiz bulunmaktadır. Hepinizin bildiği gibi daha evvelden 16 büyük şehrimiz var idi. Bunlardan bir tanesi de Mersin idi ve Mersin'in merkezde 4 ilçesi büyük şehir kapsamında bulunuyordu. Fakat son yapılmış olan yasa değişiklikleriyle 750 bin nüfusu aşan 14 ilde büyükşehir kapsamına alınmış ve böylelikle büyükşehir 30'a ulaşmıştır. Ancak geçmişle bugünün arasında küçük bir fark bulunmaktadır. Dün Mersin Büyükşehir Belediyesi idi ama şimdi de Büyükşehir Belediyesi'dir ama aradaki fark 4 ilçe yerine tamamen Mersin'i kavrayan, kucaklayan bir hizmet alanına kavuşturulmuştur. Bunun bir başka ifadesi nüfus olarak 1.705.774 insanımıza hizmet sunulacaktır. Bu aynı zamanda 15.620 kilometre kare toprak alanını kapsamaktadır. Demek ki büyük şehrin bundan böyle hizmeti çok daha büyük, çok daha zor, çok daha hizmet alanı itibariyle herkesin altından kalkacağı bir durum değildir. Bura kadar ilçeyi, bu kadar köyü, bu kadar beldeyi, bu kadar mahalleyi kapsayan ve ilçeler arasında dengeli bir gelişmeyi kurabilen, her ilçenin gelişme seyrini yeniden gözden geçirerek projeleri o ilçe belediyemiz başkanlarıyla oluşturabilen, Herkesi Cenab-ı Allah'ın kutsal bir emanet olarak gören, hiç kimseyi etnik yapı itibariyle ayırmayan, hiç kimseyi mezhep yönünden farklılaştırmayan, herkesi Cenab-ı Allah'ın kutsal bir emanet olarak kabul eden bir anlayışla adil, dürüst, ilkeli bir belediyecilik şuuruyla hizmet sunabilmek gerekmektedir. O zaman böyle birisini bulmak ve Mersin'e onu takdim etmek Milliyetçi Hareket Partisi için önemli bir sorumluluktur. Çok sayıda belediye başkanlarımız çok dönemde hizmet sunmuşlardır. Bu hizmetlere hala devam etmektedir. Biraz evvel Silifke'de, daha sonra Erdemli'de, geçmiş dönemlerde de sorumluluk üstlenmiş olan belediye başkanlarımız var idi. Şimdi bunlar hala yollarına devam ediyorlar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin de belediye başkan adaylarıdır. Öte yandan Mut'ta önemli büyük gelişmelere şahit oluyoruz. Şimdi Mersin'i görüyoruz. Mersin'de önemli şahsiyetler dünden bugüne kadar hizmetlerini sürdürüyorlar. Böyle bir ortamda kim olabilir diye düşündüğümüzde belediye başkanlarımız arasında geçmişten bu yana bulunan, hizmetleriyle takdir toplayan, uyumlu çalışmasıyla herkesin sevgisini kazanan, Tarsus'u Tarsus yapan bir şahsiyet Sayın Burhanettin Kocamaz Beyefendi, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkanı adayıdır. Sağ olun. Tabii Mersin'de var olan belediye başkanlıklarını da dikkate aldığımız vakit burada bir bütün halinde bir yapının oluşmasına da katkı sağlayacak olan değerli belediye başkan veya sonradan aday olan arkadaşlarımızı da sizlere takdim etmek isterim. Geçmiş dönemlerde büyük hizmetleriyle takdir toplayan genç ve dinamik bir dava insanı olan Toroslar Belediye Başkanı ve adayı Hamit Tuna Beyefendi. Öte yandan Akdeniz Belediye Başkan adayı Remzi Çıngı Beyefendi. Mezitli Belediye Başkan adayı Serkan Akkoyuncu Beyefendi. Yenişehir Belediye Başkan adayı Can Müftüoğlu Beyefendi.
Bu kabulleniş, bu heyecan, bu seslenişler 6 gün öncesinden işaret veriyor. Mersin'de MHP var. Mersin'de büyükşehir MHP'nin olacaktır. MHP değerli belediye başkan adaylarıyla uyumlu bir çalışmayla Türkiye'de ilk defa büyükşehir olmanın sorumluluğuyla hareket edeceklerdir. Kiminle? Burhan'ıyla, Hamidi'yle, Remzi'siyle, Serkan'ıyla ve Can'ıyla. Ve şimdiden bu anlaşılıyor. Bunun için hepinizle gurur duyuyorum. Heyecan duyuyorum. Ve diyorum ki Mersin'de ne CHP ne AKP, herkes için MHP var diyorum. Çok muhterem, çok muhterem kardeşlerim, aziz vatandaşlarım, Mersin'de zaferiniz üniter ve milli yapımızı, zaferiniz toprak bütünlüğünü, zaferiniz Mersin'de yaşayan hangi etnik kökenden olursa olsun milletimizin aziz evlatlarının birliğini ve 1000 yıllık kardeşliğimizi koruyan bir zafer olacaktır. Mersin'de herkes huzur, güven içerisinde yaşayacaklar. Geçmişte olduğu gibi belediye herkese açık olacak. Belediye <coughs> herkese tarafsız olacak. Belediye her yönüyle sosyal, kültürel bütünleşmeyi sağlayarak birlikte ve bir arada kardeşçe yaşanacak bir şehrin örneği olacak. Bu Milliyetçi Hareket Partisi'nin teminatıdır. Bu Milliyetçi Hareket Partisi'nin arzusudur. Bu Milliyetçi Hareket Partisi'nin tek millet, tek devlet olarak birliğin ve dirliğin sembolüdür.
Onun için aziz vatandaşlarım, son 6 gün içerisinde her şey olabilir, her karışıklığı yaratmak isteyebilirler. Milliyetçi Hareket Partisi'nin büyük gelişmesini önlemek isteyenler olabilir. Milliyetçi Hareket Partisi'ni tahrik edenler olabilir. Burayı şereflendiren arkadaşlarıma sesleniyorum. Buradan bütün Mersinlilere, hangi partiden olursa olsun onlara sesleniyorum. Milletimizin böyle bir döneminde seçimler huzur içerisinde, güvenlik içerisinde, herhangi bir olaya sebebiyet vermeden kardeşçe yapılmalı, demokratik kültürün gereği olarak kim kime sevdalıysa o partiye doğru yönelerek birlikte bir seçim sonucuna doğru gitmeliyiz. Milliyetçi, ülkücü kardeşlerime sesleniyorum. Hiç kimseye tahrik etmeyeceksiniz. Hiçbir kimsenin ajan provokatörlerine karışmayacaksınız. Ve Türkiye'de Milliyetçi Hareket Partisi olarak biraz sonra onu yargı karar versin. Siz acele etmeyin. Onun için hiçbir kışkırtmaya kapılmayacaksınız. Soğukkanlı olacaksınız, sabırlı olacaksınız ve hangi partiye sevdalı olanlar da olsun hepsinin sevdasını Milliyetçi Hareket'e getireceksiniz. Mutlaka, mutlaka sandığa gitmelisiniz. Mutlaka oylarınızı kullanmalısınız. Mutlaka sayım sırasında görevlilerin hepsi görevlerinin başında olmalı. Hileye, oy çalmasına müsaade etmemeli. Helal oyla, helal kazançla ülkeyi yönetebilecek bir anlayışı fırsat vermeliyiz. Muhterem, muhterem Mersinliler, bir iki konu üzerinde durmak istiyorum. <coughs> Ülkemizde çok önemli sorunlar yaşanıyor. Türkiye'de yoksulluk gittikçe artıyor. 76 milyonun %59'u yoksulluk sınırının altında yaşayan insanlarımızdır. Bunların içerisinde 13 milyonu, yani 44 milyonun 13 milyonu açlık sınırının altındadır.
Gelir dağılımındaki adaletsizlik gittikçe uçurum halini almış, yolsuzluk bu sebeple artış göstermektedir. Düşünün ki Türkiye'de <coughs> nüfusumuzun %20'lik bir bölümü milli gelirin %54'ünü alıyor. Öbür taraftan nüfusumuzun bir başka %20'lik bölümü milli gelirden %4-5 arasında bir pay alıyor. Bu gittikçe açılıyor ve yoksulluk artıyor. Bununla beraber işsizlik artıyor. İşsizlik yaygınlaşıyor. Üniversiteyi bitirmiş, değişik meslek sahibi olmuş olan evlatlarımız, özellikle son yıllarda hep görüyoruz, öğretmen kardeşlerimizden tutun, her birimde olanlar yıllardan beri görev istiyor, görev alamıyor. Ve böylelikle ailede huzur kalmıyor. Gençlerimiz işlerine kapanıyor, sorunları artıyor ve zaman zaman sosyal yönden önemli sıkıntılara düşüyor. Onun için <clears throat> bu işsizlik sorunu da mutlaka her iktidar döneminde vardır ama bugünkü iktidarın temel sorunu olmaktan çıkmıştır. Bir türlü anlamak mümkün değil. Siz kalkıyorsunuz, TOKİ'nin imkanlarıyla büyük mitingler düzenliyorsunuz, taşıma insanlar getiriyorsunuz. Bunları televizyonda gözükürken montajlar yapıyorsunuz ve kürsünün arkasında yazıyor 173 tesisin açılış töreni veya 144 temel atma töreni. Bunların hepsi böyleyse her ilde Recep Tayyip Erdoğan tesis açıyor, temel atıyorsa 154 bin işsiz 2012'den 2013'e niye artıyor? Demek ki bugünkü iktidar sadece belediyecilik anlayışıyla, bazı yatırımlarla rant peşinde koşuyor. Bugünkü iktidarın tek bir ekmeği var, o da ranttır, rant ekonomisidir. Bu rant ekonomisinden de %80'i çalma, çırpma, soyma. Değerli vatandaşlarım, Sayın Başbakan ikide bir konuşuyor. <clears throat> Türkiye'de faiz lobisi bizi yıkmak istiyor. Türkiye'de şunlar şöyle yapmak istiyor. Peki Sayın Başbakan, senin lobilerin nedir acaba? Bir hatırlatalım mı vatandaşlarımıza? Senin lobin yalan lobisi. Her gün televizyonlara çıkıp utanmadan yalan üstüne yalan konuşuyorsun.
Senin lobin talan lobisi. Senin lobin çalan lobisi. Ve Türkiye'de yolsuzluk ve rüşvet başını almış gidiyor. Ve ülkemizde sosyal kargaşalar artıyor. Değerli vatandaşlarım, Türkiye'de kaybeden Adalet ve Kalkınma Partisi ama kaybetmeyden korkuyor, başına gelecekleri sezinliyor ve türlü türlü oyunlara başvuruyor. Yolsuzluk ve rüşvetle 98 günden bu yana hiç ağzına almıyor. Sadece yolsuzluk ve rüşvet gerçeğinden kendisiyle alakası olmadığını söylüyor. Bana komplo yaptılar diyor. Bana montaj yaptılar diyor. Bana diyor haşhaşiler diyor oyun kuruyor diyor. Bana alçaklar saldırıyor diyor. Bana hainler diyor iktidardan etmek istiyor diyor. Yargı darbesiyle beni yıkmak istiyorlar diyor. Seni millet yıkmaya doğru başlamış gidiyor. Yargıyla niye uğraşsınlar? Sen Recep Tayyip Erdoğan, sen bittin. Senin siyasi ömrün tükendi. Sen %51'le geldin, %51'le gideceksin. Ama gitmeden evvel yolsuzluk ve rüşvetin hesabını vereceksin. Değerli vatandaşlarım, şuradaki heyecanla söylenen ve ısrarla tekrarlanan hırsız sözü Recep Tayyip Erdoğan tarafından dikkate alınmalı. Halk bunu söylemiyorsa, söylüyorsa sen zaten şimdiden ayrılıp gitmen lazım. Onun için Sayın Recep Tayyip Erdoğan, öncelikle savcılarla uğraşma. Savcıların yer değişikliğine gitme. Yargı bağımsız ve tarafsız olması gerekirken yargıyı kuşatıp, siyasallaştırıp AKP'leştirme. Bugün savcılardan bazılarının tasfiye edilmesiyle kendini kurtarmış zannedersin ama devletin kayıtlarına düşen bilgiler kaldığı sürece bir gün olur, birileri gelir, bunun hesabını senden sorar. Bu milliyetçi harekettir.
Onun için Sayın Recep Tayyip Erdoğan, senin bir tek yapacağın şey var. Yargıya gideceksin, müracaat edeceksin, savcı ve hakimleri davet edeceksin. Bir yolsuzluk ve rüşvet olayı var. Partimde de var, ülkede de var. Bunların kökünü kazıyacaksın. Bunu yapmak için benim oğlum Bilal'e kadar da geliyorsa üzerine gidin diyeceksin. Eğer eldeki bilgi ve belgeler doğru ise, montaj montaj diyorsun, İnşallah montajdır. Çünkü bir başbakana yakışmaz bu. Ama montaj değilse Bilal oğlanın elinden tut, tıpış tıpış karakola git. Biz geldik de bizi savcıya gönderdi. Savcı gereğini yapsın. Ya aklanır paklanırsın ya da yüce divana doğru birer adımızla gidersin. Değerli vatandaşlarım, bunu yapabilmek için demokrasi içerisinde mücadeleyi sürdürmek lazım. Milli irade olarak her türlü yolsuzluk ve rüşvetten, yoksulluktan, açlıktan, ülkemizin birliği dirliğinden hesap sormak istiyorsak, çözüm yolu bulmak istiyorsak bu demokrasi içerisinde olmalıdır. Demokrasi içerisinde çözümün adı seçimdir, kurumu seçimdir. Öyleyse en yakın seçimde bir iz bırakmak, bir uyarıda bulunmak lazımdır. En yakın seçim ise 30 Mart'tır. 30 Mart günü hep beraber sandığa varacağız. Oy pusulamızı alacağız. Şöyle açıp uzun bir pusula açacak bakacaksın. Hangi partiler var burada diyeceksin. Gözünü gezdireceksin. Üç hilali göreceksin. Kurt bakışıyla, kurt bakışıyla seni seviyorum üç hilal diyeceksin. Oyum senin olacak diyeceksin. Mührü eline alacaksın. Hilalin bir tanesine büyükşehir olarak Burhan diyeceksin. Diğerini alacaksın. Metropol ilçelerimizin belediye başkanları olarak onlar için vuracaksın. Sonra mührü bir daha alacaksın. MHP için vuracaksın. Ve bir bakacaksın ki güneyden bir yıldız parlayacak. O yıldız Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak MHP olacaktır Allah'ın izniyle.
Çünkü oy pusulası kurayla çekiliyor. Partilerden görevli birileri gidiyor, kuradan çekiş yapıyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nde de bir görevli gitti, kurayı çekti, oy pusulasının en sonunda 3 hilal oldu. Şimdi gönül gözüyle baktığınız vakit bunun bir anlamı olsa gerektir. Milletimizin bu kadar yoksulluk, bu kadar açlık, bu kadar önemli asayişsizlikle kadına yönelik şiddetten, her türlü cinayetten, can ve mal emniyetinin olmadığı bir yerden, işsizlikten ve büyük ekonomik sıkıntılardan bunalan vatandaşımız üç hilale bakıyor en sonda ve inanın ki kalbinden diyor ki en son umudum sensin hilal diyor. Bunu hepinizin söyleyeceği inancıyla hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olunuz diyorum. Sağ olun.